Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Nihayetinde artık Adalet Bakanlığı sözlü mülakat sonuçları ilgili resmi açıklama gelmiş oldu. İsterseniz önce resmi açıklamayı şöyle dinleyelim. Akabinde yorumlarımızı yapmış olalım arkadaşlar.
Gerekiyor. Bu anlamda da şu anda mülakatları bitmiş olan ve değerlendirme aşamasında olan yaklaşık işte zabıt katibi, şoför, hizmetli, ceza infaz koruma e, memurları toplamda yirmi bin sekiz yüz elli yedi e, sınavları bitmiş, değerlendirme aşamasında olan yargıyı güçlendirecek personel alımı söz konusu. Bunların da önümüzdeki birkaç gün içerisinde sınav sonuçları açıklanacak. Yani yargı teşkilatımızın hem personel yapısını hem
Evet, dinlediğimiz üzere artık birkaç gün sonrasında sözlü mülakat sonuçlarının karşımıza çıkacağı bilgisini almış olduk. Aslında bunun bilgisini daha önceki videolarımda aktarmıştım. Eylül sonuna kadar bir açıklama gelmezse artık nihayetinde bizler devreye gireceğiz. Bakanın bizzat kendisine yorumlarımızı yazacağız, mesajlarımızı ileteceğiz ve bu şekilde olumlu sonuç almaya gayret göstereceğiz demiştik. Nitekim de artık inşallah gerek kalmadan bu etkinliğe sonuçlarımıza erişim sağlamış olacağız diye umut ediyorum arkadaşlarım. Birçok kişi yazıyordu, hocam artık etkinliği yapalım, bir an önce gelsin diyordunuz. Tabii ki de ben de sizlerden yanayım arkadaşlarım. Ama en kötü ihtimalle şöyle bir Eylül sonunda beklerim çünkü Eylül'ün sonunda açıklanacakla ilgili duyumlarım vardı. Ben de o yüzden biraz bekleme taraftarındayım. Çok şükür bununla ilgili açıklama geldi. Bundan sonraki süreçte de artık gelmezse, bu söze rağmen hala Eylül sonuna kadar gelmezse işte o zaman gerçekten binlerce kişi devreye girecek ve mesajıyla, birçok kişinin mesajıyla, yorumuyla beraber bakanın bizzat kendisine yazmış olacağız. Ve artık o gönderinin altındaki binlerce yoruma herhalde cevap verecektir diye düşünmekteyim. Daha önceki birçok serüvende etkinliklerimizin çoğu çok şükür olumlu sonuçlandı. İnşallah etkinliğe gerek kalmadan birkaç gün sonrasında en kötü ihtimalle Eylül'ün sonlarına doğru bizlerin karşısına çıkacaktır diye tahmin etmekteyim arkadaşlarım. İnşallah hayırlısıyla en güzel sonuçları elde edersiniz diye umut ediyorum. Daha geçen günlerde binlerce kişinin atandığı haberini aldım Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde. İnşallah darısı bu kez Adalet Bakanlığı bünyesinde binlerce kişinin daha yorumunu almak nasip olur bizlere diye umut ediyorum arkadaşlarım. Tekrar hayırlı olsun. Bundan sonraki süreçte artık Adalet Bakanlığı ile ilgili farklı gelişmeler olduğu müddetçe sizlere bilgisini tekrar aktarmaya gayret göstereceğiz. Kendinize şu an için iyi bakın. Şimdiden hayırlı olsun. Görüşmek üzere.